Ripple ve S E C davasındaki son gelişmeler burada. Laf kalabalığı yok, sadece gerçekler. Peki, ufukta bir anlaşma var mı? Şu an için hayır. Ortada dolaşan tüm söylentilere rağmen Ripple ve A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu arasında resmi bir anlaşma belirtisi yok. Menkul Kıymetler Avukatı Mark Fegel, herhangi bir gerçek müzakere veya anlaşmaya dair kanıt olmadığını söyleyerek spekülasyonları durdurdu. Peki neden bu kadar gecikme var? Gizli anlaşmalar veya perde arkası dramalar değil, sadece hukuki prosedürlerin yavaş ilerlemesi. Fegel'e göre gecikmenin ana nedeni S E C'deki iç süreçler. Bu işler zaman alıyor ve düzenleyiciler ne kadar sıkıcı olursa olsun her adımı takip adımı takip etmek zorunda. Ancak bu sürüklenen dava kriptodaki herkesi sabırsızlandırıyor. Ripple yatırımcıları ve tüm piyasa için bu dava büyük bir belirsizlik yaratıyor. Uzmanlar yakından izliyor çünkü sonuç tüm kripto alanı için büyük bir emsal teşkil edebilir. Mevcut durumda resmi bir anlaşma veya atılım olmadığı için bu hukuki mücadelenin yakın zamanda bitmeyeceği anlaşılıyor. Davanın karmaşıklığı, nihai cevaplar için bir süre daha bekleyebileceğimiz anlamına geliyor. Bu yüzden manşetleri takip etmeye devam edin ve beni izlemeye devam edin. Ripple ve S E C kavgasındaki her gelişmeyi size bildireceğim. Unutmayın, Trader Man X'i tüm sosyal medyada takip edin, kanala abone olun ve özel avantajların kilidini açmak için üye olun.